Merhabalar, ben e, Fadime Taş, Onur Taş'ın annesiyim. Oğlum on altı yaşında, e, spastik özürlü. Bir senedir buraya getiriyorum. E, ilerleme biraz kaydetti yani. Teşekkür ediyorum Uzmanlar Rehabilitasyon Merkezi'ne. Keşke on yıl önce açılmış olsaydı.
Uzmanlar Doğu Anadolu Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi iki bin bir yılında Erzurum'da kuruldu. Geçen beş yıllık kısa bir zaman içerisinde Erzurum'da iki, Erzincan'da bir, Kars'ta bir tane olmak üzere beş yılda açtığı dört özel eğitim ve rehabilitasyon merkezi ile Doğu Anadolu'da Batı standartlarında bir marka olmuştur. Doğu Anadolu bölgesini özel eğitim ve rehabilitasyon merkezi ile tanıştıran uzmanlar, Doğu Anadolu'nun ilk rehabilitasyon merkezi olma özelliğini de taşımaktadır. Bölgemizdeki çocuklarımızın ve ailelerin çaresizliğini, mağduriyetini gidermiş ve ailelerin engelli çocukları yüzünden yurtlarını terk etmemesini sağlamıştır. Artık çaresiz değilsiniz sloganı ile işe başlayan ve rehabilitasyon merkezi olmayan her ile bir rehabilitasyon merkezi açıp çaresizlikleri ortadan kaldırmayı hedefleyen uzmanlar, halka hizmet, hakka hizmettir felsefesiyle özürlü çocuklarımıza eğitim vermektedir. Eğitim merkezimiz bünyesindeki yüz çalışanıyla bölgemizde istihdam da sağlamıştır.
Adım Mehbub Tapanoğlu. Oğlum on bir yaşında. Rahatsız. Özel eğitime gönderiyorum. Bir senedir. Memnunum. Öğretmenlere çok teşekkür ederim. Çocuğumla ilgilendikleri için. Müdürümüze de teşekkür ederim ayrıyeten.
Uzmanlar Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi, bireysel eğitim, grup eğitimi, fizyoterapi, konuşma terapisi, okuma yazma eğitimi, okul destek eğitimi, psikolojik danışmanlık, aile danışmanlığı, el becerileri, sosyal, kültürel faaliyetlerini uzman kadrosuyla geçmişten gelen tecrübe ve bilgi birikimiyle özel eğitimde tek otorite olmuştur.
Merhaba, ben Servet Akdemir. on dört yaşında S P bir hastalıklı oğlum var. Yaklaşık oğlumu bir seneden beri uzmanlar merkezine getiriyorum. Amacımız oğlumuzun hastalığı daha fazla ilerlememesi için. Buradan uzmanlık merkezine ve hocalara teşekkür ederim.
Merkezimizin hizmet verdiği özür grubu, zihinsel, fiziksel ve işitme engelliler, öğrenme güçlüğü, serebral palsi, mental retardasyon, hiperaktif, otistik, Down sendromu, dikkat eksikliği, okul başarısızlıkları, uyum problemleri olmak üzere bu çocuklarımıza haftada üç gün, ayda otuz altı saat eğitim vermektedir. Uzmanlar Doğu Anadolu Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi'nde eğitim uzmanları Durmuş Kılıç ve Davut Hazır, psikolojik danışman ve rehber Yunus Kılıç yönetiminde eğitim verilmektedir. Ayrıca bünyesinde barındırdığı çocuk gelişim uzmanları, sosyal hizmet uzmanları, fizyoterapistler, psikolojik danışman ve rehberler, psikologlar, okul öncesi öğretmenleri, sınıf öğretmenleri, hemşire ve çocuk eğiticileri ile geniş uzman kadrosu, dört katlı son teknolojiyle donatılmış kameralı ortamı ve yirmi derslikten oluşan merkez içerisinde bireysel eğitim üniteleri, grup eğitim üniteleri, fizyoterapi üniteleri, otistik üniteleri, odyoloji üniteleri, uygulama evi, oyun üniteleri, mesleki atölye ve aile bekleme salonu, hijyenik şartlara sahip mutfak ve yemekhanesi ile tam bir rehabilitasyon kompleksi. Batı standartlarını doğuya taşıyan beş yıldızlı bir özel eğitim merkezi ile Erzincan'ımızın hizmetinde.
Merhaba, ben Cevahir Sönmez, Serkan Sönmez'in annesiyim. Çocuğum bir senedir burada grup eğitim alıyor. Öğretmenlerime, hocalarıma her şeyi teşekkür ederim. Memnunuz.
Merhabalar, ben Şükriye Bedir. E, torunum Gamze Bedir yaklaşık bir senedir getiriyorum. Yürü, yürüyüp konuşmuyorlar. Uzmanlar Rehabilitasyon Merkezi'nde çok ilerleme gördü. Tüm personeline ve çalışanlarına sonsuz teşekkürlerimi sunarım.
Öğrencilerimizi hostesler eşliğinde servisle evinden alıp evine bırakıyoruz. Uzmanlar Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi çevre köy ve ilçelere servis imkanı da sağlamaktadır. Hizmette kalite, eğitimde kalite. Siz istediniz, biz yaptık. Amacımız ulaşılmamış engelli birey kalmayacak. Çünkü onlar bizim de evlatlarımız. Uzmanlar Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi, Terminal karşısı Üzümlü Minibüs durakları yanı. Telefon sıfır dört yüz kırk altı iki yüz on dört yirmi beş altmış altı, sıfır dört yüz kırk altı iki yüz yirmi üç yetmiş sekiz seksen sekiz.